Bravo sana güzelim. Kaldırıma dikkat et aşkım. Aferin güzelime benim. Çok güzel kullanıyor arkadaşlar. Muhteşem bir kız bu. İlk deneyime göre çok güzel. Kaldırım kenarlarına dikkat et bir tane. Genişten dön. Kaldırıma yaklaşmadan dön. Çok güzel. Bravo sana. Gel bakalım, dön dön dön. Kaldırıma yanaşma anneciğim. Bravo sana. Bravo güzelim. Çok eğlenceli değil mi İrem? Bence çok eğlenceli. Hadi park etmeye gidelim aşkım. Gel bakalım ileriden. İleriden aşkım. Biraz ileriden, biraz ileriden geniş dönelim anneciğim. Gel bakalım aşkım.